İnmeye bağlı felç durumlarında el kol kullanımının bozulduğu durumlarda hasta yardımlı veya yardımsız oturur pozisyona geldiğinde bir an önce robotik el kol rehabilitasyonuna da geçilir. Robotik el kol rehabilitasyonunda hasta oturtulduktan sonra robotik sistem el, kol, omuz bölgesine adapte edilir. Bu adaptasyon sürecinden sonra ilk önce hastanın fizyolojik patern dediğimiz doğru tarzda elini kolunu hareket ettirmesi şeklinde egzersizler yaptırılır. Daha sonra hastaların seveceği bir takım oyun altyapıları bulunarak hastanın büyük bir ekranda elinin simülasyonu görmesi ve burada bir oyunun içerisinde kendini hissederek bir takım aktiviteler yapması sağlanmaya çalışılır. Bu noktada hasta, kimi hasta karpuz kesebilir, kimi hasta bir uzay aracı kullanabilir, kimi hasta bardağa su doldurmaya çalışabilir gibi oyunlarla elinin fonksiyonunu tekrar kazanmaya çalışır. Bu noktada hastanın yapabildiği kadar hareketi yapmasına robotik kol izin veriyor iken veya da robotik el sistemi izin veriyor iken eksik kalan kısmın robotik sistem tarafından tamamlanması sağlanır. Bu şekilde beyindeki etkilenmiş hücrelere veyahut da yarı etkilenmiş hücrelere bu iş tekrar öğretilmeye çalışılır. Veyahut da son yıllarda artık emin olduğumuz beyindeki kök hücrelerin bu işi sıfırdan öğrenmesi ve fonksiyonu kazanması amaçlanır. Bu noktada hastanın elini sanal gerçeklikte ekranda hissediyor iken motivasyonu sağlanarak tekrar tekrar yapılması yeniden öğrenme dediğimiz sonucu kazanmamızı sağlar. Beyinde çok temel bir prensip vardır. Kullan ya da kaybet. Beynin bu fonksiyonu kaybetmesini önlemeye çalışırız veyahut da yeniden öğrenmesini sağlamaya çalışırız.